Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Kullandığı kulak çubuğunu koymuş içine. Kulağının pisliği de sarı sarı sıvısı da burada duruyor. Bak, bak şunu kokla ya.
Usanma hocam.
Mikrofon aldık. Bundan sonra çekimler daha kaliteli olacak. Rüzgar sesine son, kalitesiz sese son. Ama şu an tabii ki mikrofonu çalıştırmadım. Bunu niye burada takıyorum bilmiyorum. Bunu kuracağım. Ondan sonra videoya devam edeceğiz.
Bundan sonra görüntü ve ses kalitesi yüksek videolarla karşınızda olacağım.
Yeni videoya hoş geldiniz. Bugünün konusu burada çekmek istemiyorum ya.
Çok sever beni. Herkese merhaba. Yeni videoya hoş geldiniz. Son üç videodur antik Yunan ve Roma yapılarını inceleyip onların tarihi ve mitolojisi hakkında bir takım bilgiler verdik. Mesela şuradaki Zeus mağarası videosunu izlemeyenler kanalda bulup bakabilir. Bugün Zeus hakkında bir takım bilgiler vermek istiyorum. Bu eleman, bu tanrı kimdir, nedir, hikayesi nedir? Ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle hikayeyi en baştan almak istiyorum. Yunan mitolojisinde dünyanın nasıl yaratıldığından, yani yaratılış hikayesinden en başından alacak olursak her şeyden önce bir hiçlik olduğuna inanılıyor. Bu hiçlik de bizdeki kaos kelimesiyle ifade ediliyor. Yani Türkçe'de karmaşayı anlatan kaos kelimesi Yunanca'da boşluk manasına geliyor. Öncelikle bu boşluktan Gaia doğuyor. Gaia ise hepimizin bildiği toprak ana, yani yeryüzü, dünya olarak düşünebiliriz. Bunlar insan formunda olmayan başka biçimlerdeki titan tanrılar ve tanrıçalar. Gaia da onlardan birisi. Daha sonrasında Gaia kendinden Uranos'u doğuruyor. Uranos'u ise gökyüzü olarak düşünebiliriz. E tabi sonrasında eşleşecek hiçbir varlık olmadığı için Gaia ile Uranos, yani aslında kendi çocuğuyla böyle tabi garip oluyor ama eşleşerek diğer titanları ve mitolojik diğer canlıları bu şekilde Gaia dünyaya getiriyor. Uranos da Gaia'dan doğan çocuklarını birer birer öldürüp Gaia'nın bağrına gömüyor. Yani aslında ölüyü toprağa defnediyor gibi düşünülebilir. Gaia ise kendi çocuklarını artık kendi bağrında taşıyamadığı için isyan ediyor ve bu duruma bir son getirmesi gerektiğine inanıyor. Kendi çocukları arasından sağ kalanlardan en cesur olanı seçiyor. O da Kronos. Ve Türkçe'de kullandığımız kronoloji kelimesi Kronos kelimesinden türemiştir. Kronos'un özelliği ise zamanlar içerisinde seyahat edebilmesi, farklı zaman boyutlarına gidebilmesi diyebiliriz. Ve Gaia Kronos'a bir tırpan veriyor. Şöyle bir şey.
Yok, bu, bu değil. Bu Metin ikide vardı. Şöyle bir tırpan veriyor ve ondan bir şey istiyor. Artık bundan sonra Gaia'nın hamile kalıp ürememesi için oğlu Kronos'tan verdiği tırpanla babasının cinsel organını kesmesini istiyor. Ve Kronos da bu görevi kabul edip bu işlemi gerçekleştiriyor. Hadım ediyor yani. Ardından gökyüzünden kesilen Uranos'un cinsel organı suya düşüyor ve su da Gaia'nın bir parçası olduğu için Gaia yeniden hamile kalıyor. Ama Uranos ölmüş oluyor ve suya düşmesiyle birlikte diğer mitolojik canlılar dünyaya geliyor, su perileri. Bu Kronos ve sağ kalan Titanlar yaşamaya devam ediyorlar. Daha sonrasında ise Kronos Rhea ile evleniyor ve ondan çocukları oluyor. Fakat aklına şöyle bir düşünce geliyor. Ben zamanında babamı öldürdüm, aynı şekilde benim çocuklarım da beni öldürebilir düşüncesiyle Kronos çocuklarını birer birer doğar doğmaz yutmaya başlıyor. Ve aynı şekilde bir yerden sonra Rhea da tıpkı Gaia gibi isyan edip buna bir çözüm arıyor. Kronos doğan bütün çocuklarını yutarken son bir tane çocuk doğduğunda Rhea onu kaçırıyor ve Kronos yutmak için çocuğu ondan istediği zaman Rhea Kronos'a kundaklanmış bir taş veriyor. Ve Kronos da onun ne olduğuna bakmadan alıp direkt yutuyor. Böylece bütün çocuklarını artık yeryüzünden silmiş olduğuna inanıyor. Ardından Rhea Kronos'un yanından kaçıp kaçırdığı çocuğunu bir mağarada büyütüyor ve onu sürekli işliyor. Senin baban kötü, seni öldürmek istedi, seni yemek istedi, kardeşlerini yedi. Bu şekilde onu işliyor ve büyüttükten sonra da ondan intikam almasını istiyor. Ona diyor ki git babanın karnından kardeşlerini kurtar. Ve bu büyümüş olan çocuk bir iksir hazırlıyor ve kılık değiştirerek Kronos'un yanına gidiyor. Onu bir şekilde ikna edip o iksiri ona içiriyor ve ardından Kronos bir anda kusmaya başlıyor. Sıra sıra o çocuklar ağzından düşüyor. Bu çocuklardan herkesin bildiği Poseidon, diğeri Hades. Bu değil. Artık Sinan Çalışkanoğlu'nu koymayacağım. Adam en son dava edecek beni. Şu. Demeter, Hera gibi diğer tanrıçaları da aynı şekilde çıkarıyor. Peki Kronos'a iksiri hazırlayıp da kardeşlerini kurtaran şahsiyet kim? Babasının saltanatını sona erdirip onu öldürdükten sonra kardeşleri arasında bütün dünyayı bölüşüyor. Bu kardeşlerden bir tanesi gökyüzünün, yıldırımın, şimşeğin, yağmurun, bereketin tanrısı. Bu değil. Chris Hemsworth değil. Bu. Zeus. Bir diğer kardeş denizlerin tanrısı olurken üçüncüsü ise yeraltının, ölüler diyarının tanrısı oluyor. Yani yeraltını, yeryüzünü ve gökyüzünü bu şekilde aralarında paylaşıyorlar. Yani birçok insanın bildiği, elinde şimşekle tasvir edilen yaşlı, sakallı bir adam olarak bilinen Zeus'un doğuş hikayesi ve antik Yunan mitolojisinde nasıl tanrı olduğu ve kendisine saygı duyulduğunu bu şekilde anlatabiliriz. Tabii kendisi gökyüzünün tanrısı olmasıyla birlikte zaten Adam biraz şey kafasında. Sizi ben kurtardım. Eğer kurtarmasaydım zaten yoktunuz. Haliyle tanrıların tanrısı ilan ediyor kendini. Diğer tanrılar da bunu kabul ediyor. Yani bir baba tanrı figürü oluşuyor. Tanrıların babası. Zaten bundan sonraki nesiller de doğan tanrı tanrıçalar hep bir şekilde Zeus'la bağlantı içerisinde. Soy olarak çoğu aynı soydan geliyor. Yani gerçekten bir baba tanrı olmuş oluyor aslında. Bu kadar büyük ve kutsal bir tanrı olduğu kabul gördüğü için hayatı boyunca birçok eşi olmuş. Buraya kadar yaptığım anlatımlarda hep bir hikaye akışı vardı. Fakat videonun geri kalanında onun gücünden, kudretinden veyahut hikayesinden ziyade sapkınlıklarından bahsetmek istiyorum. Zaten mantıken düşündüğünüz zaman bir insanın birçok eşi olamaz. Ya eşini kaybetmiş olması gerekir ya da boşanmış olması gerekir. Antik çağlardan bahsettiğimize göre boşanma diye bir kültürün de olacağını çok düşünmüyorum. Ve adamın gerçekten o kadar fazla karısı var ki kadınların kendi rızasıyla olmuş olma ihtimali yok gibi bir şey. Adamın sadece bilinen eşlerini şu şekilde sayayım. Metis, Semele, Hera, Maia, Dione, Demeter, Persifon, Leto, Danae, Alkmene, Kallisto, Europe, Pluton, Leda, Antiope, Mnemosine, Themis, Selene, Eos, Io. Bunların haricinde bir de Efes Antik Kenti videosunda anlattığım tanrıça Nike var. Nike'ın ismini aldığı tanrıça. Ve ayrıyetten Nike'nin çocukları da Zeus'un eşi. Öncelikle Hera'dan bahsetmek istiyorum. Günümüzde ne kadar Golden Retriever'ların ismi olsa da kendisi bir tanrıçadır ve Zeus'un eşidir. Gerçi Zeus ismini de Pitbull'lara veriyorlar ama e şimdi bu ikisi çiftleşince böyle bir şey mi çıkıyor ortaya? Neyse, bu ayrı bir konu. Başta söylediğim küçük bir detay vardı. Zeus'un babası Kronos çocuklarını kustuğu zaman o çocuklardan bir tanesi Hera'ydı. Ve son doğan çocuk annesi tarafından kaçırılıp mağarada büyütülmüştü ve o çocuk Zeus'tu. Yani aslında Hera Zeus'un ablası. Adam kendi ablasıyla bir evlilik yapıyor, bir münasebeti oluyor ve bundan doğan çocukları var. Bu evlilikten dört tane çocuğu oluyor Zeus'un. Ve bu çocuklardan herkesin adını az çok bildiği, kulağının aşina olduğu bir isim. Onu da köpek ismi olarak kullanıyorlar gerçi de. O da Ares. Ve bu Zeus denen elemanın bir diğer ablası Demeter. Tabii ki de tıpkı Hera gibi Demeter de aynı şekilde Zeus'un eşlerinden birisi. Ve bu adam bu kadınlarla birlikte olmak için kılık değiştiriyor. Örneğin az önce bahsettiğim Hera'yı Hera ile birlikte olmak için guguk kuşu kılığına giriyor. Aynı şekilde az önce saydığım bütün bu kadınlarla birlikte olmak için hep bir dümen çevirmiş, hep bir katakulli peşinde koşmuş. Bazen at kılığına girmiş, bazen kuş kılığına, bazen başka bir şey. Bazen de eşini kaybetmiş, kocasını kaybetmiş kadınların kocası kılığına girerek onlarla birlikte olmuştur. Böyle bir Neyse konuyu uzatmayayım. Demeter Zeus'un ablası ve aynı zamanda eşi. Ve bu ilişkiden Zeus'un Persifon adında bir kızı oluyor. Peki dikkat ettiniz mi? Az önce Zeus'un eşlerini uzun uzun saydım. Orayı bir tekrar dinlerseniz Persifon'un ismini orada duyacaksınız. Yani bu demek oluyor ki adam önce ablasıyla eş oluyor, ablasından bir çocuğu oluyor ve o çocuğuyla da eş oluyor. Eş olma lafı işin kibarlaştırılmış hali. Persifon Zeus'un asıl eşi değildir. Peki Persifon aslında kimin eşidir? Hades'in eşidir. Bunun değil bak, bu şunun eşidir. Burada da bir çarpıklık var tabii ki. Zeus'un ablasıyla olan ilişkisinden çıkan çocuğu kendi amcasıyla eştir. Hades'le Persifon. Tabii Zeus denen gidip onu da bir şekilde kandırıp ayartıp kendine eş olarak almıştır. Yani özetleyecek olursak kendi kardeşinden doğduğu için aslında yeğeni ama aynı zamanda kızın babası olduğu için de kendi kızı. Kendine eş olarak aldığı için aynı zamanda karısı ama kendi erkek kardeşiyle evli olduğu için de aynı zamanda yengesi.
Kocan eniştemi mi?
Ne kadar komik.
Yani anlayacağınız bu adam bu lavuğun yanında bunun gibi kalıyor. Bu ne test ilişki merakıdır arkadaş. Şu gördüğünüz kangalcı dayılar bile, bu değil, kangalcı dayı değilim. Şunlar bile bilirler ki akraba olan köpeklerin birbirlerine eş olmaları doğru değildir. Çünkü doğacak olan yeni nesil yavrular hastalık sahibi veyahut engelli doğabilir. Ama bu kendine tanrı dedirten sanırım bundan bir haber ya da çok da umrunda değil. Yavaştan konuyu sonlandırmak istiyorum. Lütfen videoları izleyin, abone olun, beğeni atın, yorum yapın. Çok zor bir şey değil. Videolarımın etkileşim alması için bu çok önemli. Sizden rica ediyorum. Şimdi şöyle tatlı bir kapanış yapalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kaç.
Hadi bana müsaade. Daha yedi yüz sekiz yüz kilometre yol gideceğim yeğen.
Çok sever beni. Keşke sevmeseydim ama kahretmesin. Neydi o kadının adı? Matiz miydi? Mentis miydi? Hatırladım, Metis.